Bu hareketle ilgili dünyanın farklı noktalarında çok ciddi teyidat ifade eden hadiseler yaşanıyor, gösterilen teveccüh açısından. Bu kadar çok teyidatın liyakatımızla telifi de mümkün görünmüyor. Bu durum bir avans mı veya bir imtihan mıdır?
Şimdi meselenin üç yönü var. Birisi vakanın kendisi, hadisenin kendisi. Vakanın kendisi ve hadisenin kendisi açısından bakılacak olursa, topyekün milletler, hususiyle onları idare eden devletler, bu devletlerde hakim unsurlar, bunlar tarafından mutlak manada ve umumen meselenin tasvip edildiğini söylemek mübalağa olur. Ancak dünyada bir kısım elit sınıfın dünyanın akıbetinin iyi olmasını arzu eden insanları, kavgasız ve paylaşılır bir dünya beklentisi içinde bulunanları, bu harekete ümit bağladığını söylemek de Cenab-ı Hakk'ın bir nimeti olarak tahdisi nimet sayılabilir. Buna ilave edilecek bir şey var. Çok tekrar ettiğim bir husus. Böyle büyük bir hareket fert planında olunca Efendimiz gibi zatlarla temsil edilmiş veya bil asale değil bir tebaiye veya saniyen ve bil aras. Ondan ders almış Raşid halifeleri Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum elfe merrat. Onlar tarafından kamilen arızasız, kusursuz ki bu tabirler el yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'met esprisine bağlı biraz onun izahı sadedinde bir şeydir. Madem o din ikmal edilmiş, madem itmam edilmiş, madem rıza ufuklu gelişmiş, öyleyse ondan sonra da o meselede hep o arayış içinde olunacak, o takip edilecek, ona ulaşılmaya çalışacak. Mesele mükemmel hale getirilecek, tamamiyete erdirilecek. Bu hakikaten bu gözden bakınca aynı zamanda rıza hedefini de göreceksiniz inşallah. Başka hiçbir gayemiz yok. Sadece Cenab-ı Hakk'ın rızasını hedeflemişiz. Hatta burada vazife olarak belki gezin gözün arpacığın yerine ilahi kelimetullah mülahazasını da ilave ederek üçleyebilirsiniz meseleyi. Bu türlü meseleleri Cenab-ı Hak gerçekleştirirken meselenin bir yanı tetimi olarak arz ediyorum. İlle de yani öyle büyük insanlarla bunu yapması şart değil Allah. Hatta denebilir ki o enbiya-i izam salavatullah ve selamu ala nebine ve aleyhi mecmain öyle kavmin ileri gelenlerinden gelmemiş.
Haşa onlar için sıradan bir zümreden geldi demek saygısızlık olur. Fakat dünyevi böyle ihtişamı olan, imkanları olan, gözünün içine bakılan insanlardan gelmemiş. Belki onların en faik yanları, zirve yanları, her yanlarıyla Everest tepesi gibi böyle başımızı döndürecek yüksek yanları sıdıklarıdır, emanetleridir, ismetleridir, fetanetleridir ve tebliğ ruhuna canı gönülden bağlı olmalarıdır. Onlar bununla büyüktür. Onları aileleriyle, klanlarıyla, sülaleleriyle, kabileleriyle büyük görmemiştir insanlar. Fakat farklı öyle bir büyüklükle karşı karşıya kalmıştır ki gerçekten başı dönmüştür. Sadece öyle bir meselede temerrüt, inat, âbâ-ı ecdadın yoluna tebaiyet, kibir, zulüm, bakış zaviyesini ayarlayamama, inhiraf gibi şeyler onlara uymalarına mani olmuştur. Birer hail gibi araya girmiş, güneşi güneş gibi görememiş, kusuf, küsufa maruz kalmış bir güneş görmüşler onlar. Dolayısıyla güneş kendi parlaklığıyla kendini ifade edememiş. Kabahat onlara ait. Güneş her zaman pırıl pırıldır. Ama araya o güneşin evlatlarından, torunlarından dünya gibi, ay gibi bir şey araya girince işte haylulet vakı olur o zaman. O ziya inhisafa veya inkisafa uğrar. Enbiya-i İzam'a karşı da aynı şeyi söyleyebilirsiniz. Keennehu şemsu fadlin hum kevâkibha yuzhirne envâreha linnâsi fizzulemi. Onu güneşe İmam Buseyri de benzetiyor. Şimdi o büyük zatların büyüklüğü bu bence. Şimdi o zaman hani böyle bir dünya büyüklük, kariyer sahibi olmak, böyle birkaç post doktora yapmak falan, halk içinde çok yüksek bir itibara sahip olmak, falan aileden filan aileden, bunlara lüzum yok yani. Sadık mı bu insan? Emin mi? Herkes ona güveniyor mu? Güven duyuyor mu? Aklı başında mı? İsmetiyle yaşıyor mu? Fetanetini değişik derinlikleriyle kullanmasını biliyor mu? Allah'ın izni ve inayetiyle çağa göre, zamana göre karşısına çıkan problemleri, bu Bernard Shaw'un Efendimiz hakkındaki ifadesidir. En korkunç problemlerden yağdan kıl çekiyor gibi için içinden sıyrılmıştır. Ve beşer bugün ona muhtaç olduğu kadar hiçbir zaman hiçbir kimseye muhtaç olmamıştır. O karamsar, bedbin, dünyayı kapkaranlık gören bir adamın sözü. Demek ki yani bir yerde ışık almış, hakikaten o ışık kaynağını görmüş. Şimdi esas bu olunca bence öyle değil. Bu olunca bakın bunu paylaşabilirsiniz siz. Yani diyebilirsiniz Allah'ım bize peygamberlik evsafı aliyesini ihsan eyle. Ama o mevsufiyet meselesi o ihsan edilmez. O bitmiş. Evet, orada inkıta var. Son denmiş ona, nokta konmuş.
Cümle de bitti, paragraf da bitti, bu mevzuda konuşma da bitti. Söz onun, devran onun, Üstad Necip Fazıl'ın ifadesiyle gerisi angarya. Şimdi bunları paylaşabilirsiniz, bu çok önemli. Bunlar paylaşıldığı ölçüde farkına varırsınız veya varamazsınız. Allah'ın çok küçük insanlarla çok büyük işler yapması da her zaman söz konusu olmuştur. Arz etmek istediğim bu. Yani dünyevi büyüklükler, ihtişamlar, göz kamaştırıcılıklar, itibarlar, kariyerler filan bunlar değil. Bu evsafı âliye isterseniz siz izbede yaşayın. İsterseniz bir kulübede, isterseniz bir ağaç kovuğunda yaşayın. İbni Veşiş mağarada yaşamış. Fakat Hasan Şazeli Hazretleri gitmiş, dizinin dibine çökmüş. Hala Mağrib ülkelerinde belki milyonlarca insan arkasında bu zaten. Orada hiç kimseyle görüşmemiş. Demek ki orada o evsaf-ı âliye, İslamiye'yi temsil ettiğinden dolayı tıpkı bala koşan karıncalar gibi herkes koşmuş ona, herkes istifade etmek istemiş. Bu açıdan belki bir yönüyle küçüklükle büyüklük maküse mütenasip şeylerdir yani. Büyükler küçüktür, küçükler büyüktür. Allah Celle Celaluhu küçüklere büyük iş yaptırtıyorsa şayet, ölürken onlar büyüktür. Haşrolurken büyüktür. Enbiya-i İzam'la beraber haşr-ı neşr olurken büyüktür. Onlarla cennete girerken büyüktür. Firdevs'e namzetlerini intizar ederken yine büyüktürler. Bu açıdan bu hizmet Cenab-ı Hak bir kısım küçük insanlara, bizler gibi, yani dünyalılar tarafından kıymet harbiyesi olmayan insanlar. Belki çoklarında rahatsızlığın temelinde de bu var. Yani bu imamlar, müezzinler veya işte onlarla beraber olan bu zavallı güruhu, bunlar aynı zamanda dünya zede insanlar. Ve bunlarla mı olacak bu mesele derler. Oysa ki Allah'ın büyüklüğünün en önemli delillerinden bir tanesi karınca ile Firavun'un sarayını harap etmesidir. Koskocaman bin Nemrud'u bir mikropla yere sermesidir. Çok küçük şeylerle büyük şeyleri ikame etmesidir. Allah böyle yapar, kendi büyüklüğünü gösterir. Küçük malzemelerle. Zaten adeti ilahi odur yani. Biz nereye kadar biliyoruz? Partiküller diyoruz, üstünde elektronlar diyoruz. Sonra nötronun, protonun teşkil ettiği işte atom diyoruz, çekirdek diyoruz falan diyoruz. Aklımız belki oraya, belki iyonlara iniyor. Allah Celle Celaluhu onun altında da arş-ı ma üzerindeydi bir çeşit, belki iyonun ötesinde bir şey üzerinde. Yani onun üzerinde tasarruf yapıyordu. Allah ondan bir şeyler yapıyordu. Sizin mikron hesaplarla esas ulaşamayacağınız şeylerle Allah Celle Celaluhu kocaman bu kainatları kuruyor.
Yarın bir manada cennetlerin kurulması, cehennemlerin var olması, ebedi saadetlerin yaratılması yine böyle aklınızın eremeyeceği, hiçbir zaman adetlerinize ulaşamayacağınız çok mikro varlıklarla Allah Celle Celaluhu teşkil edecek ve küçük şeyleri büyük işlerde kullanmak suretiyle kendi büyüklüğünü bir kere daha vicdanlara duyuracak. İhtimal. İşte bu mülahazadan dolayı insanlar vicdanlarında limenil mülkül yevm lillahil vahidul kahar hakikatini anlayacaklar. Mülk kimin? Bakın yani bugün. Her şey toz duman. Her şeyin altı üstüne gelmiş, her şey değişmiş. Sizin vicdanlarınızın sesini seslendiriyor. Lillahil vahidil kahar. Tek, yekta, vahid ve kahhar olan, her şeye hükmeden, her şeye hakim olan, dilediği gibi tasarruf yapan, iradeleri bir kenara iten zatu ecellu alanın tasarrufudur diyor yani. Hizmette şimdi bunu görmek lazım. Eğer böyle bakmazsak hafizan Allah hiç farkına varmadan nefsimize hisse ayırabiliriz. Kendi ikindi sonrası gölgemizde kendimizi görmeye çalışırız. Yanlış şeyler bunlar. Bence biz gölgenin en fazla kısaldığı ana göre kendimize bakmalıyız. Zeval vaktinde. Aynı zamanda o bize zevalimizi de hatırlatır. Dün geldiniz, yarın da gidiyorsunuz. Yahu ne bu iddia? Utanın. Halinizden haya edin yani. Belli, zail olmayan birisinin eseridir o. Bu meselenin bir yanı. Bir diğer yanı, dünyada bir hüsnü kabul var. Bu bizi aşar. Çünkü hüsnü kabul meselesi, kalplerin kabullenmesi, hislerin kabullenmesi. Ben de böyle mikro planda diyeyim, çok az insanla görüştüm. Yani arkadaşlar değişik böyle geniş alanlı aktivitelerde değişik kimselerle temas ediyor. Korodan dinler gibi meseleyi gürül gürül bir heyetten dinliyorlar. Ben münferit şahıslardan dinledim ve hepsinden takdir gördüm. Yani belki yüzünüze de takdir ediyorlar da siz meselenin içinde olmadığından sıyrılıp çıkarsınız. Çünkü size ait değil o mesele. O meselenin size ait olduğunu iddia ederseniz meseleyi çamur haline getirir ve onun içinde boğulursunuz. Siz sıyrılır çıkarsınız. Ama elin alemin o mevzuda mülahazalarına, mütalalarına da bir şey diyemezsin. Mesela burada Teksas'tan gelen çok önemli insanlarla da görüşen yaşlı bir profesör, herkes gözünün içine bakıyor. Dedi ki dünyaya yeniden şekil verecek ve bir ruh kazandıracak bir hareket varsa o da bu harekettir. Yani çok ileri ve çok iddialı bir şey söyledi burada. Ve bu aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın inşallah diyorum ben, takdirinin insanlara akseden bir gölge takdiridir.
Yani Cenab-ı Hak'ta takdir olmazsa olmaz o iş. Nereden çıkarıyorsun bunu? Cenab-ı Hak bazı kimseleri severse Hazreti Cebrail'e der ki ben falanları seviyorum, sen de sev onu. Cebrail aleyhisselam gökte durur. Bütün meleği alanın sakinlerine seslenir. Allah falanı seviyor, falanları seviyor. Ben de onları seviyorum, siz de onları sevin. Ve Efendimiz buyuruyor ki yerde ve gökte onlara hüsnü kabul vaz edilir. Devamlı duaya bağlanarak söylenen söze dikkat ederseniz Ali kelimetullah sonra ve zâlenel vudde beyne ibadike fissemâi vel ard. Ne olur Allah'ın bahtına düştük. Yerde ve gökte bize sevgi vaz et. Kinle, nefretle bu işe karşı çıkmasın insanlar. Hizmete zarar verirler, veriyor gibi olurlar. Allah dilerse veremezler. Bir de kendilerine yazık ederler. Bununla uğraşanlar dünyada devrilir giderler. Ve ahirette de devrilmiş insanlar gibi haşrü neşr olurlar. Yazık olur kendilerine. Biz onlara da acırız. Şimdi bu açıdan hüsnü kabul vaz edilsin. Bir parça böyle ön yargısız olan, az buçuk inanmış, şartlanmamış vicdanlar hüsnü kabul gösterecekler. Şimdi gösterilen hüsnü kabul bunun gereğidir. Bu da meselenin bir yanı. Buna ilave edilecek bir şey var. Hiçbir nimet mütemadi değildir. Allah Celle Celaluhu nimetlerini gönderirken onları evsafa bir lütuf olarak gönderir. Evsafa Allah'ın tecellisidir denebilir. Farklı, evsafın keyfiyetine göre farklı tecelli dalga boyunda bir teveccüh de diyebilirsiniz bu meseleye. Fakat bu meselenin devam ve temadisi sizin o mevzuda liyakatınızdaki devam ve temadiye bağlıdır. Yani halisane o işin içinde hep durursanız, duruşunuz sağlam olursa ve durduğunuz yeri hiçbir zaman durmanız gerekli olan yer gibi görmezseniz, daha varmamız gerekli olan bir nokta var, daha var, daha var. Hatta bir gün Kabe Kavseyni evet nasırına mazhar olsanız, nedir bu? İnsanın arşı kemalatı adına insana takdir edilen sınırı aşma demektir. Sen şu kapıya kadar gelirsin fakat bu kapı senin son sınırındır. İçeriye giremiyorsun. Ama öyle bir azim, öyle cehd, öyle bir performans gösteriyorsun ki kapının sövelerini söküp içeriye giriyorsun. İşte o. Bunu da bir mülazada ifade edilmişti, hatırlayacaksınız. Bize istidatlarımızın üstünde, yani arşı kemalatımızı aşabilecek istidat ve kabiliyetler ver. Ondan sonra da bizi o istidat ve kabiliyete göre eltaf-ı sübhaniye'de bulun diyoruz.
Şimdi Allah'ın bugüne kadar olan bu nimetlerinin devam ve temadisi aynı zamanda sizde de o kapının sadık bendeleri, emin bendeleri, masum ve masum bendeleri, aklı başında bendeleri, her türlü dünyayı problemleri çözmeye amade bulunan, teşne bulunan bendeleri olarak temadi içinde olmanız lazım. Bir kısım beklentilere girerseniz, boyunuza posunuza göre, kıdeminize göre teveccüh beklerseniz, siz insanlardan teveccüh beklediğiniz sürece, takdir beklediğiniz sürece Allah Celle Celaluhu der ki, siz benden bekleyeceğiniz teveccüh ve takdir mülahazanızı başka tarafa tevcih ettiğinizden buyurun gidin alın onlardan der. Ve alakasını keser. Katiyen bileceksiniz bu böyle. İşte bu çok zor bir meseledir. Yani bir zirveye çıkmak zordur ama fakat insan çıkabilir. Yani bir zincire tutularak oralara mahmuz gibi şeyler saplayarak oraya çıkabilir. Fakat başı dönmeden zirvede durması çok zordur. Bir de onun riski vardır. Allah madem sizin zirveye çıkmanıza müsaade etti, imkan verdi, siz zirvede durmayı değerlendiremediğinizden dolayı baş aşağı gitmeyi istihkak kesbettiniz. O zaman zirve ne yükseklikte ise şayet düz zeminden o kadar daha derin bir yere düşmek ihtimali vardır. Evet, bu İhlas Kulesi'nin başından düşenlerin derin bir çukura düşmek ihtimali vardır. Bu çok zordur. Yani kıdem bir yönüyle insanın aleyhinde işler. Dünya işlerine ait, marifet insanın aleyhinde işler. Bu alanlarda çalışan insanlar, eğer imanı billah adına, marifetullah adına, muhabbetullah adına, aşk-ı şevk adına o istikamette muhazi ve müsavi derinliklerini devam ettirmezlerse şayet, hafizan Allah baş aşağı gelmeleri mukadder olur. Allah'la münasebet güçlendirilmesi lazım. Ancak bizi o tutabilir orada. Ve insanın kafasının bozulmaması biraz ona bağlıdır. Ne olursa olsun marifet ufukları itibariyle Allah dünyada ona cennetleri verse ve aynı zamanda cehennemden siyanet ettiğini de gösterse, bu onu onların iradesine bağlı gibi gösterse, yine diyecekler ki la ilahe illa ent. Hayır, sadece sen varsın. La havle ve la kuvvete illa billah. Bu çok önemlidir. Şimdi öyle bir lütfa mazhar bu arkadaşlar. Hareketin çehresinde nümayan bu. Belki de vifak ve ittifaka Cenab-ı Hakk'ın tevfiki, heyete bir teveccühü, işte bu mülahazalara bağlayarak heyete Allah'ın lütfu terettüp etmiş deriz. Ve biz de bu bir umumi hukuktur. Bu millete ait bir şeydir. Bu mevzuda aman hainin zümresinden olmayalım.
Yazık etmeyelim hem kendimize hem de hizmete. Dikkatli duralım bu mevzuda. Beklenti mülazasına girmeyelim. Ben büyüğüm, ben abiyim, benim şu kadar kıdemim var. Bunca zamandır bu işin içindeyim. Yazdım, çizdim, söyledim, konuştum ve teveccüh oldu. Belki de bu oluşum o suretle meydana geldi falan gibi mülahazalara girdiği zaman Cenab-ı Hakk'ın hazırladığı, sizin istifadenize sunduğu bu mübarek, bu münezzeh macunu çamur ve bataklık haline getirme ihtimali vardır. Yani mükemmel bir macunken çamur olma ihtimali vardır. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi rabbil arşil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Es'eluke mucibat rahmetik ve azaime mağfiretik vel ismete min kulli zenb ve ganimete min kulli bir ve selamete min kulli ithm. La ted'a lena zenben illa gaferte ve la hemmen illa ferreçte ve la haceten hiye leke rıdan illa kadayteha ya erhamer rahimin. Allahümme tahkum beyne ibadike fîmâ kânû fî yehtelifûn. La ilahe illallahul aliyyul azîm. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhane rabbis semavati seb'i ve rabbil arşil azim. Allahümme faricel hem. Allahümme müferricel hem. Kâşifel gam. Mucibe davetil muttarrin izâ da'uk. Rahmaned dünya vel âhire ve rahimehuma. Ferhamna fi hacetina hâzihi biqadâiha ve necâhiha. Rahmeten tuğnina bi'an rahmeti men sivâk. Allahümme hacetuna en tu'liye dineke fi kulli enhâil alem ve teşraha sudûre ibadike ve sudûrena fi kulli enhâil alem ilel iman vel İslam vel ihsan vel Kur'an ve ila hizmetina ve istahdimna fi hâzâ şe'n ve zâ lena el-vudde beyne ibadike fis-semâi vel ard ve ec'alna min ibadike el-muhlisîn el-muhlasîn el-muttaqîn el-veri'în el-zâhidîn el-mukarrabîn el-râzîn el-merdîn el-safîn el-muhibbîn. Elf elf amin. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali ve ashabi tayyibin tahirin fi evveli duayna ve fi evsati duayna ve fi ahiri duayna bi'adedi ilmike ve bi'adedi malumatik ya erhamer rahimin ya zel celali vel ikram. Amin. Elhamdülillah.